Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Türkiye'de Roblox kapanmış. Artık Türkiye'de giremiyoruz ve bunun bir yolunu bulduk. Onu da yapacağız arkadaşlar. Önce siz de Google'a giriniz. Önce Google. Buraya Planet VPN yazıyoruz. Ondan sonra buraya basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra VPN indir. Ondan sonra Windows'a basıyorsunuz. Arkadaşlar ona basın. Arkadaşlar şimdi bu üç noktaya basınız. Oradan da indirilenlere basınız. Arkadaşlar oraya da basınız. Oraya basınız. Bekliyoruz. Evet deyin arkadaşlar. Ondan sonra oradan English. Ondan sonra next. Oradan next. Yine next. Arkadaşlar hep böyle devam edin next demeye. Hep yazın. Ondan sonra arkadaşlar yükleniyor. Şimdi Roblox açılacak. İndiriliyor. <laughs> Bekliyoruz hala arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yüklendi, finish. <laughs> Bugün de arkadaşlar niyeti gülmem geldi ama neyse. Şimdi arkadaşlar oradan açınız. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan connect deyiniz. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar. Bu arada bunu yaparsa Roblox'u tekrar açabilirsiniz. Bunu bilen ilk Türk benim arkadaşlar. İlk Türk bulan benim. Şimdi ondan sonra kapatınız. Ve arkadaşlar şimdi Roblox'u açıyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar Roblox açıldı. Arkadaşlar Roblox açıldı. Bu arada abone olmayı unutmayın. İlk Türk yapan benim. Arkadaşlar ilk Türk benim bu arada. Şu an abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.